Evet arkadaşlar, ben Yaşar Alır, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size 100 yıl Üniversite Tıp Fakültesi GOP Hastanesi'ne oradan çekimlere başladım. Bildiğiniz gibi kayınçım burada hastanede yatıyor, onu ziyarete geldik. Size hastane etrafını göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet büyük bir hastane. GOP Hastanesi. Yanında da başka bir hastane var, medikal hastane var. Burası Gazi Osman Paşa'ya yakın bir yer, Küçükköy tarafında. İstanbul. Böyle ana caddesini görüyorsunuz. Karşıda. Karşıda Roman Mahallesi var. Çalgıları geliyor. Böyle devam ediyoruz. Şu anda ziyaretçi almadıkları için iki ziyaretçi almadılar. Tek ziyaretçi aldı. Eşimi yukarıda bıraktım. O ilgileniyor. Hastane yanında şu anda. Genel temizlikler falan yapıyor. Karşıda Roman Mahallesi var. Oradan Romanların müzik sesleri geliyor. Evet. Gördüğünüz gibi hastanenin önü. Burada biraz bekleyeceğim. Şimdi hastanenin önünde eşimin işi bitmesini bekliyorum. Devlete başvurdum dilekçelerden bir tane bir cevap geldi bugün gördüm. Yarın inşallah bir gideceğim, bakayım ne diyorlar. Yalnız beklediğim bir yardım olmayacak herhalde. Sadece sosyal yardım ve gıda yardımı diyor. Biz gıda yardımı istemedik. Biz sadece kayınçımın hastane masrafıyla ilgili bir destek yardım istemiştik. Yarın Küçükçekmece Belediyesi'ne başvurup bu gelen mesajın içeriğini soracağız. Hani bizim gıdayla falan işimiz yok. <coughs> Biz sadece hastanede zor durumda olan kayınçımın tedavi masrafları için onu uygun bir devlet kademesinde, yani nedir? Darülceze'ye yatması için dilekçe vermiştik. Bir de hastane masraflarını devletin bir şekilde yardımcı olması amacıyla bir dilekçe vermiştik ama bakalım yarın belediyeye gittiğim zaman sonuç ne olacak bilmiyorum. Ben yukarı çıktım, kayınçoyu gördüm. Genel durumu iyi ama hala ayağını oynatamıyor. Yerinden kalkamıyor, yemek yiyemiyor.
Kız kardeşi şimdi yanında ayak tırnaklarını falan kesiyor. Üstünü başını siliyor. Atleti falan değiştirecek. Maalesef beni bugün yukarıda tutmadılar. Güvenlik şartları sebebiyle. Ne yapalım, biz de tatsızlık olmasını itiraz etmedik. Ben şu anda aşağıda bekliyorum. Eşim bakalım ne kadar kalır onu da bilmiyorum. Şu anda buraya bir bakan bir aracı geldi ama makam aracı geldi. Artık içinden kim vardı bilmiyorum. Belki başhekim de olabilir. Bakalım. Güvenlik kapısında bekliyor. Makam aracı yanaştı. Güvenlikleri bekliyor. Araç park etmiş vaziyette. Herhalde büyük ihtimal başhekim şoförü olabilir. Artık başhekime neredeyse özel şoför var. İndi aşağı. Onu bekliyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Çıkarsa görürüz. Yani işte arkadaşlar bu hastane ama gerçekten güzel, kaliteli bir hastane. Bakımları olsun, tedavi olsun mükemmel yani. Bakalım bizim kayınçonun akıbeti ne olacak? Yarın belediyeden olumlu bir sonuç çıkmazsa, normal ufak tefek yardımlarla geçiştirirlerse ben de vali ve kaymakamla çıkıp yardım kampanyası için izin almaya uğraşacağım. İnşallah izin alırsam YouTube'dan gelen gelirlerimi kayınçom adına bir hesap açtıracağız. Ona toplayacağım. Bundan arta kalan olursa zaten diğer yardımlar için de ben bu kanalı açma amacım bir hastane ihtiyacı olanlar için bu kanalımı açtım ben. Buradan ne toplarsam telefon geldi, yarı kesildi. Ne diyordum? Kayınçım belediye hizmetlerinde yarın işte inşallah gideceğim. Bakalım bize belediye ne kadar yardımcı olacak. İnşallah iyi bir şekilde yardımcı olur da biz de bu azaptan, bu işkenceden kurtuluruz. Bu yardım kampanyası açarsam da zaten 4-5 tane beni sosyal medyadan arayan insanlar var. Bu izni alırsam zaten onlara haber vereceğim. YouTube vasıtasıyla da haber vereceğim. Evra aslını göstereceğim. Bu şekilde kayınçımıza bir yardım toplama uğraşacağım inşallah. Sizlerin desteğiyle de inşallah bu işin üstesinden geleceğiz. Tüm YouTube aileme güveniyorum. Sizleri seviyorum. Saygılar sunuyorum. Birazdan eşim de aşağıya gelir. Bir gelsin bakalım. Ona göre de çekime devam ederim.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlarım. Ben Yaşar Abut. Çekimimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Hastaneden geldik. İşte ertesi gün devletten beklediğim bir cevap vardı. Onu bekledim. Ki bu cevap beklediğim bir cevap değildi. Belediyeden gelen bir tekrar bir cevap daha iyiydi. O da şöyle, ortopedik olarak yataklı, tekerlekli sandalyeydi. Yiyecek, gıda, aş yardımı olarak her an yardım hazırız dediler. Bizim yardım talebimiz bu konuda değildi ama yine de tabii bu yardımlar lazım olacak eğer çocuk hastaneden çıkabilirse. Bu da bize lazım olacak. Şimdiden bu yardım için çok çok teşekkür ederim devletimize. Ama biz esas konumuz hastane yönetimi. Bizden bu parayı talep ettiği için hastamızdan, bunu da ödeyecek durum olmadığı için hastamız şu anda orada yarı rehin gibi duruyor. Bulunduğu kattan bir alt kata alındı. Verilen sağlık hizmetleri yarı yarıya azaltıldı. Eğer cebinde para varsa parayı verip işlem yapıyorlar. Mesela ne gibi? Bir şant diyorlar, bu böbrek diyalizine girenler bilirler. Kateter açıyorlar buradan. O kateter için 1500 lira para istediler. Çocuk emekli maaşından verdi. Eline para kalmadı. Her şeyde, en ufak bir şeyde 800-600 lira para isteniyor. Çocuk bunları karşılayacak durumda değil tabii. Biz de devletimizden ivedilikle bu konuyla ilgili bir yardımcı talebine tekrar bulunduk. Tekrar dilekçe yazdık ama olacağını ben artık aklım kesmiyor. Bilemiyorum. Sonuç ne olur? Hastamızı hastaneden de çıkartamıyoruz. Sanki yarı rehin gibi öyle hissediyorum. Bir şey söyledikleri yok ama çocuk bir yandan da orada diyalize giriyor. Diyaliz parasını tabii devletten aldıkları için o da bir ona gelir kapısı olduğu için hastaneden bu sebeplerden dolayı da belki hastamızı vermek istemiyorlar, çıkarmıyorlar. Bir yandan hem borcu ilerletip bir yandan da diyalizdeki masrafları devletimizden alıyorlar. Bu ne kadar sürecek bilmiyorum. Şu anda borcu bayağı yükselttiler. Hasta ziyaretleri de zorlaştırdılar. Eskiden ben de çıkıyordum. Şimdi beni çıkartmaya bir kişi alıyorlar. Onu da süreli olarak alıyorlar. Yani hastamda aşağı yukarı irtibat kesilecek gibi. Bu yüzden İnşallah bu üçüncü yazdığım dilekçeden inşallah olumlu cevap gelir de hastamıza ilgilenirler. Dilekçemize ben sonuçlarını, gerekçelerini yazdım, tekrar dile getirdim. Devlet büyüklerimize ilettim. İnşallah hayırlısı olur.
Bakacağız. Bu arada ben artık iyice karar verdim. Valilik ve kaymakamlık olsun. Onlardan yardım toplama izni alıp sayfamdan sizlere göstereceğim. Olay olumlu olursa yardım talebimiz sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde de biz de yardım toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha önce beni YouTube'dan arayan arkadaşlarım, Messenger'la, Instagram yoluyla arayan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Onlar bana hemen göndermeye düşündüler ama ben kabul etmedim. Çünkü yasal bir iznim olmadan böyle bir şey hakkım yok. Yasal iznimi alırsam adresleri bende mevcut bu arkadaşların. Onlarla irtibat kurarım. O yüzden herkes gönlüne ne koptuysa toplar. Kardeşimize veririz. Kardeşimiz zaten devlet sahip çıkar da bu dertten kurtarılırsa tekrar ben bu YouTube'dan kazanabildiğim kadarını hep böyle hastanede ihtiyaç sahibi kişilere vereceğimi daha önce de açıklamıştım. Bunun için de belge çıkartacağım inşallah. İnşallah olur. İnşallah Rabbim düşüncemizi hayra vesile olur. Kabul olur. Biz de böyle elimizden kendi kararımıza bir yardımcı olmaya çalışırız inşallah. Diyeceklerimiz arkadaşlar. Size çok çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hepinize saygılar, sevgiler olsun. Selamlar olsun. Yurt dışı, yurt dışı tüm arkadaşlara selamlar, saygılar sunarım. Hoşçakalın.